Merhaba arkadaşlar, ben SemBolikOyun'dan Umut.
Ben de Burak.
Bugün sizlerle Mario altmış dört Multiplayer'da V S atacağız. Şu an ekranda kuralları görüyorsunuzdur. Ee, beş olan kazanacak.
Aynen.
Haydi başlayalım. iki üç başla.
Bir.
Göt, göt kardeşim benim. Ya vallahi özürlü bu çocuk. Vallahi özürlü. Çık hadi çık. Geri zekalı. İkidir aynı şeyi yapıyor ya. Bir video çekemedik. Hadi çık hadi hadi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapıyorsun sen? Hadi. Bak geri zekalı düşecek şimdi. Bak, düşmedi. Tamam bırak kendinden kamerayı. Kamerayı kendine yapmasan hani çok güzel olacak.
Pardon yanlışlıkla.
Allah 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 Allah. Değdi mi? bir bir.
Değmedi değmedi.
Değmedi mi?
Değmedi.
Değmedi mi güzel? bir sıfır.
Duvara çarptı.
iki sıfır.
Ya ne iki sıfır?
Oğlum değdi. Lan vurdum ya.
Şu bir sıfır bir yani ne üç sıfır, ben bir kere vurdum iki bir.
üç sıfır. Tamam öyle olsa iki bir hadi. Videoda.
En başta vurdum ya ben sana.
Yalan bak göreceksin tamam sen. En başta sen bana vurmadın ki.
Vurdum ilk ba başlarken hatta. iki iki mesela.
Ha doğru. Ne iki? Tamam. üç iki.
üç iki.
Tamam hadi öyle olsun öyle olsun. Yalancı uç.
üç üç.
üç üçmüş Allah Allah ya, değmiyor ki.
<laughs> Yandım yapma.
Tamam tamam. Bir daha yapmayacağım. Vaa, okey. Okey. Ah! dört üç lanet girsin. Hadi lan. Aha. Değme değerse.
Gel bakayım. Gel bakayım.
Ben de seni bekliyordum genç. Hadi. Ah! Ah değmedi. Değmedi. Bak.
Allah ya.
Aa vallahi bak bir daha suya düşersen ben kazanıyorum bak. Ben söyleyeyim. Çekemem ben seni. Yanlış yöne gidiyorsun zaten şu an. Yanlış yöne.
Hadi.
Ya geri zekalı vallahi özürlü bir. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Akıl fikir ver bize. Hadi. Tamam yeter.
Bize niye? Bana
Sana oğlum sen sana bir şey vermesin sen. Hem böyle kal.
It's me Mario. Şu atacaktım valla.
Allah yine düş.
Ve beş üç mü bitti?
Beş üç.
Tamam bitti tamam. Evet arkadaşlar. Bu bizim sikerim ben.
G G.
Gel ananı siktim çocuk. Ah, ananı siktim şimdi bak. Ananı siktim seni. Gel. Kimi trollüyorsun? Amına kodumu veli. Gel buraya gel. Ananı siktim çocuk.
Ya yanlışlıkla. Allah belanı. Beş bir.
Ayrıca kardeşim değilsem öz kardeşim değil, üvey kardeşim de değil, yengemin oğlu tarzında bir şey bu.
Güzel.
Ha, o tarz bir şey oldu. Sus sikeceğim ananı. Ha bak gel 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 gel. Ananı siktim çocuk. Ah ah götüne geçirmeye başladı. Neyse her neyse bitti zaten video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun aynen.
Yorum yapmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.